Merhaba, bugün yine bir kitap tasarım inceleme videosuyla geldim. Geçen günlerde Amazon'da bir Prime Day günleri vardı. O zaman çok fazla kitap indirime girmese de bu kitap indirime girmişti. Özel basım bir kitap inceleyeceğiz bugün sizlerle birlikte. Ben gördüğümde zaten normal halini de, özel olmayan normal basımını da çok beğenmiştim. İçinde resimler vesaire vardı. Özel normal basım da 150 falandı. Bu 170'ti. Sonra ekstra bir indirim daha oldu. 120'ye geldi kitabın kendi fiyatı indirimli. 120'ye geldi. Normalde çok pahalı gibi gözükse de şu an bence iyi bir fiyatı vardı. Ve özel basım ve çok güzel bir tasarım var. Sizlerle de incelemek istedim. O zaman başlayalım. Ateş ve Kan. Game of Thrones serisinin yazarının kitabı ve aynı evrende geçiyor. Sadece Game of Thrones'tan yüzyıllar öncesini anlatıyor. Yani olaylar bakımından daha öncesini anlatıyor. Yok olmuş bir Game of Thrones'ta yok olmaya tutmuş bir hanedan vardı, Targaryenler diye. Onların hanedanlığını anlatan bir kitap. Bu şekilde Ateş ve Kan. Zaten bu tek, bunun seri halinde değil, tek kitap şeklinde. İçine sizlerle birlikte inceleyelim. Ben Game of Thrones serisine başlamıştım ama daha bitirmemiştim. 3-4 kitabını falan okumuştum. Belki bir gün <laughs> ona da devam ederim. Pek hatırlamıyorum olayları. Bayağı oldu okuyalı. Belki baştan başlarım. Belki olduğum yerden devam ederim. Ama bu kitabı önce de okuyabilirim. Çünkü yüzyıllar öncesini anlatıyor ve hani onunla sıra olarak çok fark etmiyor. Belki sorarsınız. Hani hangisini önce okumalıyım? Çok fark edeceğini düşünmüyorum ama hani ille kronolojik olarak sıraya göre okuyacaksanız bunu okuyabilirsiniz. Çünkü bu daha öncesini anlatıyor. Diğer türlü hani size kalmış bir tercih olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde şey yapmışlar. Bu kağıt çıkabiliyor böyle. Benim bu da hoşuma gitti böyle yazısını bu şekilde ayrı yapmaları. Bu çıktığında çünkü böyle özel böyle ciltli bir kitap gibi oluyor ve çok güzel böyle parlıyor. Bu o hanedanın sembolü. Epsilon yayınları kaliteli oluyor genelde ama biraz bir tık pahalı oluyor. Böyle. Ben böyle parlayan kısımları seviyorum. Yani dış cilt yapmak yerine böyle bir kısım yapmayı tercih etmişler. Arkasında bir şey yok. Sade ama şık bir tasarım olduğunu düşünüyorum. İç kısımda böyle resim, karakter çizimleri gibi. Kara kalem tarzında yapılmış ve bu bence çok hoş duruyor. Böyle o atmosferi daha iyi veriyor renkli çizimlere göre. Yine arka kapağında da bu şekilde var. Kitabın bence ayrıntıları gerçekten çok güzel tasarlanmış. Böyle mesela otantik esintiler falan var. Bunun dizisi de çıkmıştı. O da iyi diyorlar ama ben daha izlemedim. Game of Thrones'u biraz izlemiştim ama onu da bitirme fırsatım olmadı.
Genelde bu yazar biraz artı 18 yazıyor. O yüzden ben çok daha izleyemedim. İzlemedim daha çok. Böyle. Bu da bölümlerin olduğu kısım. Bölümlerin başlıkları bu şekilde. Bence çok hoş. Ben böyle farklı yazı puntosu ve böyle sade ama böyle hoş bir ayrıntı katıyor bence bu tarz şeyler kitaba. Bölüm başlıkları bu şekilde. Kitabı içinde böyle resimler var bir sürü. Resimli olunca insan daha böyle hoşuna gidiyor. Okuma <laughs> isteği geliyor. Çok kalın bir kitap olsa da. Biraz da cildinden dolayı da bence bir tık da kalın gösteriyor. Kitabın sayfa sayısı 655 sayfa. Birkaç tane böyle resim de göstereyim. Kara kalem tarzında yapılmış. Ama böyle şey hani hiç karışık değil ve ayrıntıları falan çok güzel her resmin. Böyle kitabın içerisinde bir sürü resim var sayfalarda. Bu şekilde. Böyle bazıları da yarım. Hepsi bütün sayfayı kaplamıyor. O şekilde yarım resimler de var. Bu resim olayı benim çok hoşuma gidiyor böyle kitaplarda. Harita olayı vesaire de hoşuma gidiyor. Bu kitabın haritası yok ama onun dışında her şey var zaten. Sonra son arka kısımda şeyler vardı. Ağaç, soy ağacı. Böyle. Targaryenlerin soyu biraz <laughs> karışıktır böyle. Hoş olmayan ayrıntılar var. Veraset sistemi. <clears throat> Yani zaten yazarı çoğu ayrıntıyı çok güzel düşünmüş ve çok ayrıntılı bir, çok güzel hanedanlar açısından da çok güzel bir evrene sahip olan bir seri. Emek hissedilen bir seri kısacası yazımda. Ben Game of Thrones serisine devam etmeden önce bunu okuyabilirim büyük ihtimal. Kan Bağları ve Soy Ağacı'nın da böyle ayrı bir kısım yapmışlar. Böyle eski şey bir tarzı var kitabın. Onu bence iyi vermiş ve ben çok hoşuma gidiyor. Böyle bol bol resim var kısaca. Az önce göstermiştim. Kamera karşında olunca göstermesi de daha zor oluyor. Böyle aralarda resimler var. Benim çok hoşuma gitti açıkçası tasarımı. Bu şekildeydi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.